Again, again, again. You better love me again.
Hadi bakalım. Şimdik. Ne yapacağız biliyor musunuz? O Kameşki'ye hatta daha ücra yerlere atlayacağız. Sadece can malzemesi, bomba falan alacağız.
<clears throat>
Acaba bomba işliyor mu ya? Bomba olmaz mı?
Bomba da olmaz.
Bence olur ya. Bombanı, molotofu silahtan saymaması lazım. Yapabileceğiz mi?
Ne görevi o ya?
Görev deneyelim.
He?
Ne görevi?
Şey görevi var ya abi. Kar topu tabancası.
Kar tabancası. Win alma.
Seyfo bu nasıl bir taklaydı kardeşim? Bak.
Sadece onunla mı alacağım?
Aynen. Şu an otomatik toplamayı kapattık.
Başka hiçbir silah kullanmıyor.
Kartopu tabancası arıyor şu an. Abi bir silah sende var. Sen şey yapma. Hiçbir şey yok bu arada burada. Boşuna bakıyor. Sağ çaprazda fişek var. Fişek bastık mı? Geliyorum.
O kar topu tabancası la fişek. Abi nasıl ya? Bıçak at, bıçak at.
Ben biraz önce denedim onu. O işe yaramıyor abi bıçak at.
Yarar oğlum, yaramaz mı ya?
Yok abi ben 30 tane falan tava vurdum. Olmuyor.
5 minutes later.
Zamanla geçmesini bekleyeceğiz ya da koşacağız.
Tamam bekleyeceğiz o zaman.
Neyse alan dışı bekleyek zaten işimiz kalmadı.
He, aynen.
Beklemek için gidiyor.
Oğlum ya.
Şeyde zaten ucuz yapılamaz ki ben.
Çok kötü veriyor alanı bu ya.
Mesela benim yaptırdığım 400 5-6 lira.
Açıkta bitirirse bizim için hiç iyi olmayacak var ya.
Allah açıkta bitirirse asıl bizim için iyi olur çünkü istediğimiz kadar cover yapabiliriz biz.
Aynen her yer karpuz olur.
Ama adamlar yapamaz.
Evet.
Öyle mi diyorsun?
Yani biraz daha fazla oluyor.
Vallahi.
Çok daha fazlaya geliyor. Sehpasını yapmayacağım mesela. Belki 5-6 lira diyecekler bana.
Seyfo çekil kardeşim, çekil oradan.
Ama şey, o adamlar toptan yapıyor ya.
Oğlum bakma ya.
Ya bu silah var ki suya atılmıyor ya.
Bunlar <laughs>
Tüh lan.
Lazım bana ya. Onlar da
Aa tamam düzeldi. Bayağı bekletiyor bu arada şey.
Aynen.
Tepe.
Bir dakika falan bekletiyor. Flash almayı unuttuk ya. Seyfo bir şey değil mi? Bu sağa doğru yanaşmıştır.
Benim lan kaldı.
Cam basıyorum.
Adam bir gaza gelip size rushlasa. Kar silahları var nasıl olsa diye. İçinden
Ya
Son 9.
geçersiniz de.
ben o kardo olacak olacak, hadi oğlum at bir tane daha. Şu an var üstünde bir tane var şu an.
2 aldı yani.
Oynayacak ya.
Abi görmez mi sağınızdan lan? Abi?
Seyfo at şunu at.
Oynadı bırak.
Kartopu at.
Yapma ya.
Hacı yok. Yok.
Lan oğlum ya.
Çok zor oğlum.
Kar tabancası var bak, gelin. 5-6 tane kar tabancası var burada.
Çok iyi geliyor.
El bombası aldım yanlışlıkla.
Bir tane buz alsak.
Lan hayır.
Ben de buz yok. Beni al beni al beni.
La oğlum hayır ya. Burada beni nasıl buluyorsun ya?
Adam mı var?
Adam var.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Yaşa abi yaşa.
Gitmeyek bende mermi yok.
Gidek gidek. Ben bir depoya atıyorum abi 10 tane. Bıraktım depoya.
Tamam.
Lan.
Don't give up.
Tamam bekleyin.
Neyse bot o bot bot.
Your teammates can still recall you.
Benim öldüğüm evi şey yapmayın. Unutmayın benim öldüğümü.
Raşla raşla.
Lan rushlama, nereye rushlıyorsun?
<laughs> Raşla.
Şu eve bak, şu eve durun.
Ya.
Beni dinleyin. Bak işaretimdeki eve durun.
Heh. Şey,
Hagi alsaydık.
Elimde kar topu tabancasıyla açıkta yakalandım.
Benzin var bende var.
Tamam bende de var, ben basıyorum. Ha, dur dur basma basma, araba var.
Aa solda Toros var, Toros var.
Araç var.
Adam hala orada bak o evlerde. Beni kaldırmanız için çok uzağa gitmeniz lazım. Bence şu an ona hiç girmeyin. Aşağıdaki evlerde Seyfo.
Sağ taraf mı?
Ha adam aşağıdaki evde.
Aa şurada adam şurada şurada köşede bekliyor.
Ha şurada şurada.
Adam değil mi o? Hayır hayır. Lan,
Git git devam et, durma.
köşede de vardı bu arada adam. İki kişilerdi.
Ya şuraya niye inersin ki?
Hangi geliyor?
Lan üfleseler öleceğim. Ananı sikeyim.
<laughs> Canlara.
Cam basın, cam basın.
Yalnız bana hiç mermi gelmiyor şu şansa bak oha.
Öleceğim.
Oğlum az daha maçtan çıkıyordum he.
Bence de. Hadi gidelim.
Bende bir tane mermi var ha, başka yok.
Ben de 20 tane var atarım. Gel abi. Buggy evinde. Gidiyor solda.
Atın atın, kartopu atın. Helal, vurun vurun vurun.
Aa, dur şimdi dur.
Heh. Kucağına alsana, kucağına al. Kucağına al, kucağına.
Keşke yumruklayabilsem. Keşke yumruklayabilsem.
Arabaya bindi, arabaya bindi, arabaya bindi.
Kucağına al. Hayır, arabaya bindir kaçır.
Aynen araba.
Arabaya bindir
Gel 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 gel
Mal.
kaçır kaçır kaçır.
gel.
Mal.
Dur.
Mal.
Kaçır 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 kaçır.
Aleykümselam.
<laughs> Kaçır.
Salam.
Hadi gidelim hadi gidelim.
Kaçır kaçır kaçır.
Şimdi Bir daha havaları bitireceğim.
Depo yap.
Söyleyeceğim.
Söylesene niye peşimizde geziyorsun bir diye bir sorsana ne diyor.
Ne peşimizde geziyorsun lan?
Sevenliğe girme, sevenliğe girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Abi abi Allah için dakikası bırakın ya diyor.
Oğlum rank kasıyorsa niye kovalıyor sizi?
Çimenlere girme. Çimenlere girme. Kanka rahat rahat mısın orada?
Shooting range değil daha ileri. Shooting range'e gir. Gir gir gir. <laughs> Ayıp yapıyor bizi.
Ayıbı siz yapıyorsunuz desene.
Oğlum ayıp eden sensin amına koyayım.
Niye kovalıyormuş oğlum bizi?
Kardeşim ayıbı sen yapıyorsun. Niye kovalıyorsun bizi?
Hem bir adamımızı, bak bir tane adamımızı bitirdiniz de.
Niye taciz ediyorsun? He? Bir de adamımızı bitirdiniz. Yani ayıp denen bir şey var ya.
Seyfo gezdir gezdir. İçeri soksan onu, mahzene sok, mahzene.
<laughs>
Mal, mal.
<laughs> Arabadan iniyormuş lan diyor.
İnse direkt ölecekti.
Ananı avradını. Bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Ha beyler peşinize geldiler.
Bas bas. Sağ sol yap, sağ sol yap.
Abi kaçın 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 kaçın.
Abi kafanı sok, kafanı sok. Mermi harcama.
Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Durmayın, bunlar sizin peşinizi bırakmaz. Tekileri vururlardı oğlum.
Aha daha
Hala var.
Baydım baydım baydım.
çok güzel.
Aa evet, takım değiller. Abi göremiyorum ki ya.
Bak hele ben açık veriyorum, şunları çekeyim mi?
Ama hiç açık açık kendini gösterme ya.
Abi bence hiç uğraşma. Abi beyler.
Abi yapma.
Abi hiç gerek yok ya.
Lan kardeş tam şurada şuraya sıksam kalacaksınız.
Abi olmuyor ki işte, sıkıyoruz da. Kaykayla sola geçiyor bir tanesi.
Sefo nereden gösteriyor?
Böyle alan geldi, alan sıçtık ha.
Açık kaldılar bak.
Kardan adam oldu mu?
Kaçıyor bak.
Soldakiler onlara sıkıyor. Öldük ya.
Ya baydım birini de. Bu da.
Aa.
Aç. Bu oyunu açık alana verirse eğer bizim işimiz daha kolay. İşte açık alanda kardan daha yapa yapa ilerleyeceğiz adamlara. Dörtler mi acaba ya? Aa. Beyler. Sıkıntı. Bak şu tepedeki şeyleri alalım. Gelin gelin. İki araba çıkalım. Bir kişi benimle gelsin. Şu tepedeki kulübeler alanda inşallah. Aa kulübeler alanda. Alan mı lan bura? Alan da değilmiş ama. Ama aşağıdaki evler de alanda değil.
Watch out!
Adam mı var? Lan yaklaşmış.
Tamam sakin ol, sakin ol. Benim solumda var şurası.
Marked a location.
Bir de kaya arkası var. Bunlar 4 galiba ya.
Thank you.
Biz bunları alana sokmayız aslında ama. Oğlum adamlara cover yapmayın lan. Sağımıza açılıyor biri. Adamlara cover yapıyorsunuz bak he.
Help!
Aa bunlar birbirlerine sıkıyor. Bitirdi mi? Bitirdi orayı, bitirdi yok. Aşağısı bitirdi onlardan birini galiba. 5-4 metre. Abi şurayı aldım.
Thank you.
Aynen şu aşağıda onlardan.
Marked a location.
Abi altımızda. Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Kardan adam olmuş olabilir o. Abi bu adamın biri...
Help!
Tamam düştü o, düştü. Çok güzel çok güzel. Arkada biri var. Bak şurada şurada şurada.
Marked a location.
Tamam kaldırın, baygınımızı alın. Baygınımızı alın. Tek adam var şu an. O da alan dışı zaten. AVM'si var. Aynen yaklaşsın. Haydi. Oldu bu iş, oldu, hayırlı olsun. Ben flash almadım ya. Zıplıyor mu o adam? Ne yapıyor? Yok yok. Zıplama falan yok. Kardeşim görev yapmak zorundayız. Sende silah var, sana güven olmaz. Niye güveniyorsun ki abi? Aa kardan adam.
Helal. Çok güzel. Bakalım Ömer'e sayacak mı?
We are number one.
He. Az bir dakika, bir saniye dur. Verdi. Aa, çok güzel. Hemen bakalım. Hemen bakıyoruz ünvana. Nerede ünvan? Ünvan nerede lan? Abi soğuk dilek avatarı var. Bunu mu veriyor? Başarım vermemiş. He. Neyse tamam. Şöyle şunu kullanalım o zaman. Ünvan yok kardeşim, ünvan yok.